Ya Rabbi sen gazabından muhafaza. Ya Rabbi sen gazabından bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya Resulallah. Ya Rabbi sen bizi gazabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizleri affet ya Rabbi. Sen bize rahmetinle muamele et ya Rabbi. Sen bizleri affet ya Rabbi. Ya Rabbi lütfunla, kereminle, gazabından muhafaza eyle. Korktuklarını eyle. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizlere affet, bizlere merhamet et. Bize yardım et ya Rabbi ya Resulallah. Ya Rabbi sen bizi gazabından muhafaza eyle. Sen bize rahmetinle muamele et ya Rabbi.